Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir canlı yayına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kripto paraların haftalık kapanışından bahsedeceğiz. Bu dolar endeks grafiğine bakacağız ve genel piyasa değerlendirmesi yapacağız arkadaşlar. Takip etmiş olduğumuz birkaç altcoin paritesi vardı. Bunlar ne durumda? Bunları konuşmaya çalışacağız. Sesimden de anlayacağınız üzere gerçekten hastayım arkadaşlar. Bir haftadır öksürüyorum, başım ağrıyor, yani bir halsizlik var. Canlı yayını da açamadım bu yüzden, evdeydim. Şimdi biliyorsunuz şöyle diyenler var, piyasa düşünce traderlar kayboluyor ortadan diye. Şimdi herkes öyle yazmış. Hocam piyasa düşüktü, yoktun ortada diye. Gerçekten hastaydım, yani kalkamıyorum, ilaçlar kullanıyorum. Düzelmeye çalışacağız. Kaç aydır Antalya'daydım, oradan bir İstanbul'a geçtim şimdi. O yüzden oldu büyük ihtimal. Birden hava değişikliği, işte orada çok sıcaktı, terliyorduk falan, bura biraz daha serin. Böyle bir olay oldu. O yüzden idare edin arkadaşlar. Biraz öksürebilirim falan. Su falan aldım buraya. Konuşmakta da zorluk çekiyorum. Hızlıca anlatacağım. Biraz ara verdik. Birkaç olaya değineyim. Sonrasında sizin yorumlarınızı da okuyacağım. Siz neler yapıyorsunuz, ne durumdasınız, neler düşünüyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz en son şöyle bir video paylaşmıştım. Binance Wordle kelime oyunu diye arkadaşlar. İşte Binance'ın içinde olan gizli bir kelime oyunu vardı Binance mobil uygulamasında. Oradaki kelime oyununun cevaplarını da buraya yazmıştım arkadaşlar. Bir İngilizce forumdan buldum. Birkaç tane forumdan bulmuştum. 8 haneli, 7 haneli, 6 haneli kelimelerin cevapları vardı burada. Eğer ki hala bu oyuna katılmadıysanız girip deneyebilirsiniz. Soruları bilince size belli ödüller veriyor, hediyeler veriyor. Bir deneyin, öyle Binance'ın bir özelliği anlatmak istedim. En son bu videoyu atmıştık. Sonrasında 10 gündür yoktuk arkadaşlar. 10 gündür de piyasada biliyorsunuz çok sert dalgalanmalar yaşandı.
İnsanlar kötü zararlar etti. FED Başkanı'nın açıklamaları vesaire. Dolar endeks grafiğinin arkadaşlar 20 yıldır gelmediği seviyeye gelmesi. En son bu seviyelere 2002 yıllarında gelmişlerdi. Dolar endeksi de şu anda arkadaşlar 20 yıllık serüveni tekrardan tekrar ediyor. Farkındaysanız zaten birçok yerde duyduk. Dedik ki işte dolar euroyu geçiyor. İşte böyle bir şey tarihte tekrarlanıyor diye arkadaşlar. Gerçekten Amerikan doları, Amerikan dolar endeksindeki artış kriptoları ve diğer borsadaki borsa araçlarını arkadaşlar ciddi anlamda etkiliyor. Neden derseniz şu anda biz ne yapıyoruz demiştik. Bütün kripto paraları dolara göre değerlendiriyoruz. C98 USDT, işte BTC USDT dolara karşı değerlendiriyoruz. Dolar da değer kazandığı için arkadaşlar Bitcoin dolar karşısında değer kaybediyor. Böyle düşüneceğiz demiştik. Şu andaki yani bu kadar Bitcoin'in yatayda kalması, bu kadar arkadaşlar hacimsiz kalması ve bu fiyatlara gelmesindeki en büyük faktörlerden birisi arkadaşlar bu dolar endeksinin, doların dünya genelinde değerlenmesi. Şu an bizim bildiğiniz üzere bizim ülkemizde de 18.40-18.50'lerden işlem görüyor arkadaşlar. Ve bundan biliyorsunuz ki Aralık ayında ne oldu? Cumhurbaşkanımız bir açıklama yapmıştı. 18 seviyelerinden sert bir düşüşle 10 TL'lere kadar düşmüştü dolar. Şimdi tekrardan arkadaşlar yavaş yavaş aynı seviyeye geldi. Maalesef ülkemizde doların düştüğünü, doların değer kaybettiğini görmemiz biraz zor. Yani anlık düşüşler olsa da her zaman o çıktığı noktaya tekrardan gidiyor arkadaşlar. Bitcoin de aynı bu şekilde işliyor biliyorsunuz. Bitcoin ve diğer kripto paralarda. Yani bir zirve yapılsın, aşağı doğru bir hareketlenme, tekrardan o zirveyi bulacaktır arkadaşlar. Bu belki bir yıl sürer, belki 1,5 yıl sürer. Bu kripto paranın yaptığı hizmete göre değişebilir. Dediğim gibi Bitcoin'de de bu hareketleri tabii ki bekliyoruz. Arkadaşlar elimde tutmuş olduğum ve zararda olduğum, gerçekten zarar ettiğim coinlerim bu son düşüşte içeride kaldım. Bunları satamadım. Bir C98 almıştım. Bir AXS aldım. Bir de FAN arkadaşlar. Bu üçü şu an elimde. FAN'ı zaten 83 bantlarından almıştım. Şöyle bir onlara çıktı aslında. Şurada bize bir ufak bir kar vermişti. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle tek günde böyle bir %25'lik artış yapmıştı. Burada satmadım. 83'ten aldım. 79'larda şu an. Satmayı da düşünmüyorum. Bu bir AX'i aynı şekilde 19 dolarlardan aldım. Şu an 15'lerde arkadaşlar. Bu da zararlı gözüküyor ve satmamaya da devam ediyorum. Tutmaya devam ediyorum. C98 de aynı. Ya bu üçünde de patladım ama stop seviyem şu anlık yok. Yani bu hareketlenmelerin arkadaşlar Bitcoin'in şu dip bölgesinin aşağısına şu an için gitmediğine emin olduğum için, yani gitmeyeceğine emin olduğum için bu paraları satmadım. Yani bunları bozmadım. Ne demek istiyoruz? Bakın arkadaşlar Bitcoin'in şu anda dönüş yaptığı seviye neresi? Bu destek bölgesi. Şu sarı çizgi. Bakın arkadaşlar daha önce buradan Daha önce buradan defalarca kez dönüş yapmış Bitcoin bildiğiniz üzere. Bakın neresi burası? 18.900 bandı. Bakın bu bölgede bir depar atıyor yukarı doğru arkadaşlar. Aralık ayında bir hareketlenmesi var. Bakın burada geliyor Bitcoin. Sanki diyoruz ya ayarlıyorlarmış gibi. Sanki piyasayı yönetiyorlarmış gibi. Ki yönetiyorlar, ayarlıyorlar arkadaşlar. Bu seviyeler, bu hareketlenmeler tesadüf değil. Bakın geliyor 18.900 çarpıyor, dönüyor. Geliyor arkadaşlar bu günlük grafik. 10 gün sonra yine aynı seviyeye çarpıp dönüyor. Geliyor arkadaşlar 10 gün sonra yine aynı seviyeye çarpıp dönüyor. Yani 4 kere aynı yerden döndü. Sonra aradan günler geçiyor arkadaşlar. Aradan aylar geçiyor. Aradan 1,5 ay geçiyor. Yine Bitcoin aynı seviyeden sert tepkisini alıp dönüşünü yapıyor. Yani burada ne demiştik? Birileri arkadaşlar bu bölgeleri destekliyor. Yani birileri Bitcoin'in 18.900, 18.800 bandının altına düşmesine izin vermiyor. Ne zamandır vermiyor? Ortalama 3 aydır arkadaşlar bu seviyenin altına inmesine izin vermiyorlar. Gördüğünüz gibi aynı yerlerden tekrar tekrar dönüş yapıyor Bitcoin. Şimdi yine bize aynı destek seviyesinden dönüş yaptığını gösterdi. Yani şu hareket arkadaşlar, şu yapmış olduğu sert hareketlenmenin sebebi destek bandına gelmesi. Bundan dolayı da ben bu 3 coin'i de bozdurmadım. Şu anda zararda, yani %15, %20'ye yakın bir zararım var ama satış yapmayı dediğim gibi düşünmüyorum. Bunların belli hedeflenmeleri var. İlerleyen günlerde grafikler biraz daha böyle sağlamlaşsın arkadaşlar. Okunabilir hale gelsin. Bunların satış seviyelerini paylaşacağım. Nereden satacağımı. Bu üç pariteyi de elimde tutuyorum. Öyle duyurmak istedim. Şimdi dediğim gibi dolar endeksi arkadaşlar gerçekten şu grafiğe baktığımızda 20 yıldır gelmeyen seviyeye geldi. Şimdi içinizden <laughs> diyebilirsiniz ya kardeşim bir kripto para var dedik, bir girelim bir ticaret yapalım dedik. Varımızı yoğumuzu getirdik bastık. Bizi mi gördüler? Yani 20 yıldır oluşmayan grafik geliyor karşımıza bu yıl oluşuyor arkadaşlar. Bunun tabii ki birçok etkisi var. Birçok faktör var. Başta pandemi, korona olmak üzere doların bu kadar depar atması. Amerika biliyorsunuz koronavirüste, yani koronada pandemi döneminde ülkeyi çok güzel temizlediler. Ne kadar yaşlı, fakir, parası olmayan varsa adamları ölüme terk ettiler. Kimseyi arkadaşlar maalesef pandemide desteklemediler. Yaşlılar yerlerde yatıyordu. Adamların da amacı bu zaten. Ötenazi dedikleri bir olay var ya arkadaşlar. Güçsüz olanı öldüreceksin kasıtlı olarak. Bunların da yapmaya çalıştıkları buydu. Birçok insanı orada ölüme terk ettiler. Ne oldu? Ülkedeki bütün arkadaşlar vasıfsız, işte bir katkı sağlamayan devlete, bir vergisi olmayan, işte parası olmayan adamlar öldü. Ve gerçekten ülke şahlandı. Yani Amerika pandemiden sonra çok güzel bir depar attı arkadaşlar. Gerek sosyal medyadan gelen gelirler olsun. Şimdi Facebook, YouTube, Instagram hepsi biliyorsunuz Google şirketi, hepsi Amerika'nın bütün Pandemide herkes arkadaşlar sosyal medya, Google, YouTube, şudur budur platformuna dolaşıyorlar. Bütün para hop ne oluyor? Amerika'ya akıyor. Adamlar bu kadar depar atmasının sebepleri, yani başlıca sebepleri bunlar. Tabii ki bu da dünya piyasasına etki ediyor. Her şey dolarla alınıp satıldığı için, birçok ülke dolar kullandığı için arkadaşlar. Gerçekten bu kadar detaylı baktığımızda kriptoyu etkiliyor. Yani bunlar bile etkiliyor abi. Pandemideki olaylar bile. Bakacağız, göreceğiz. Neler olacak, neler gerçekleşecek. Şu an için arkadaşlar dediğim gibi yani 3 aydır tutunmuş olduğu destekten Bitcoin tekrardan dönüş yaptı. Bu şimdilik güzel gözüküyor arkadaşlar. 18.900 bantlarını kırmadığı sürece, yani şu bantları 18.900, 18.800 bantlarını kırmadığı sürece, bunun altına düşmediği sürece şu an için kimse böyle 14-15'leri hedef vermesin lütfen. Haftalık grafiğe bakalım. Bugün pazar biliyorsunuz, haftalık kapanış var. Arkadaşlar farkındaysanız haftalıkta da aynı şekilde bakın burası 18.000 bandı. Daha önce yani 18.900, 19.000 bandı. Bakın daha önce burası dirençmiş diyorduk ya. İyi bakın, direnç. Direnç ne demekti? Çarptığı zaman düşen. Bak geliyor. Çarpıyor. Burayı kıramıyor. Aradan arkadaşlar 3 yıl geçiyor. 3 yıl sonra geliyor haftalık grafikte yine bu bölgeye çarpıyor. Bir geri çekilme. İkinci çarpmada direnci kırıp devam ediyor. Kırılan dirençlerde destek oluyor demiştik. Ne oldu? Bu artık destekleyici bölge oldu. Tekrardan buraya geldiği zaman tutunacağını bize söylüyor. Haftalık bantta da ne oldu abi? Geldi Bitcoin tekrar desteğe, tekrar desteğe. Yani kısaca gerçekten tek umudumuz bu seviyeler. Yani adamlar buraları kendileri belirliyorlar. Alım satım hacmine göre buraları destek direnç olarak belirliyorlar. Ne oluyor? Bu seviyeye geldi mi tepki alıyor. Haftalıkta da arkadaşlar güzel. Yani isterseniz buna ikili dip de diyebilirsiniz. Biliyorsunuz dönüş sinyalleri genelde ikili dip olarak geliniyor. Şöyle ikili dip yazıp görsellere basarsak dönüş potansiyeli, dönüş sinyalleri nasıl oluşuyordu arkadaşlar? Bu şekilde dip, ikinci dip ve boyun bölgesi olarak dönüş sinyalleri veriyordu. Bakın şöyle, bunu zaten biliyorsunuz, birçok kez konuştuk, attık. Eğer ki bu formasyonların çalışacağını düşünüyorsanız haftalık grafikte de Bitcoin'de ikili dip var diyebiliriz. Yani şöyle dip, boyun bölgesi, ikinci dip şeklinde. Yani bunun ikili dip olduğunu garantilemek için ve bize vereceği hedeflenmeyi görebilmemiz için şöyle olması lazım arkadaşlar. Bunu da aktarmak istiyorum size. Ne kadar umursuyorsunuz bilmiyorum teknik bilgiyi. Ama gerçekten iş yapıyor. Yani şurayı ikili dip kabul edersek Bitcoin gelip de arkadaşlar 24.000 bandında bir haftalık kapanış yaparsa, şu an yani ortalama 3000 dolarlık daha artış yapıp haftalık kapanış yaparsa, bu hafta veya diğer hafta fark etmiyor. Bize direkt olarak vereceği diğer hedeflenme 30.000 dolar olarak gözüküyor. Yani bunu bu kırılımı gördüğümüzde, 24.000 kırılımını gördüğümüzde 30.000 direkt hedef verebiliriz. Yani şu an için Bizde arkadaşlar bunlar gözüküyor. Bakın biz adım adım ilerliyoruz. Diyoruz ki son bir haftaya bakalım. Son bir aylık grafiğe bakalım. Son bir günlük grafiğe bakalım. 4 saatlik grafiğe bakalım. Yani önümüzdeki bir sonraki adımı hesaplamaya çalışıyoruz. Kimse geleceği göremez arkadaşlar. Gerçekten bu böyle, biliyorsunuz. Biz de uğraşıyoruz. Yani size mantıklı geliyorsa dersiniz ki tamam doğru, yani doğru şeyler anlattığını düşünüyorum deyip takip edebilirsiniz yani kriptoları. Ama evet, ne anlatıyorum ben, ne söylüyorum arkadaşlar, boş verin. Yani siz anladınız beni. İkili dip var. Yani şu an bu gözüküyor. İkili dip olma potansiyeli var. Bunu bekliyoruz. Yani artık sıkıldık biliyorum, işte çok böyle formasyondur, indikatördür. Dinlemek istemiyorsunuz. Ben de sıkıldım. Yani hacimsiz piyasalar maalesef böyle arkadaşlar. Ama günlük grafikte de bakın, yani günlük grafikte de burayı ikili dip olarak da, geniş bir dip olarak da kabul edilebilir. Ama biraz daha düzelmesi lazım grafiğin. Evet. Söylemek isterim bunlar arkadaşlar. Söylemek istediklerim, gerçekten hastayım. Başta da söyledim, 10 gündür yatıyordum. Hala aynı, yani boğazım ağrıyor, bir halsizlik var. Bitki çayları falan kullanıyorum, içiyorum. Düzelmeye çalışıyorum şu an için. Öyle kısa bir genel analiz yapmak istedim. Daha detaylı videolar gelecek. Dediğim gibi bu Binance'ın arkadaşlar bakın şöyle demin de söyledim ya. Böyle videolar çekelim mi? Yani sizin için yararlı oluyor mu? Binance'ın bazen böyle etkinlikleri falan oluyor. Zaten birçoğumuz Binance kullanıyoruz. Demiştim ya şu Binance Wordle kelime oyunu diye. Kelimeleri paylaştık vesaire. Bunu anlatmıştık. Böyle videolar istiyorsanız anlatabilirim. Bir de arkadaşlar bakın kaldıraçlı sistemlerden bahsedeyim mi diye size soruyorduk mesela. Hep soruyorum. Ama biliyorsunuz kaldıraç işi birazcık sorun yaratıyor. Yani gerçekten riskli bir durum. Kaldıraç birçok kişi önermiyor ama gerçekten kurallarına göre oynarsan, aç gözlü olmazsan %5, %4, %3'lerle bile işlem kapatabilirsen arkadaşlar kaldıraçta çok güzel kazanç var. Bir de şöyle bir sistem var. Yani benim size kaldıracı anlatmak istememdeki sebep şu. Bir de kaldıracın diğer versiyonu var. Pair trade diye bir şey. Yani birçoğunuz duymuşsunuzdur. Hatta bununla ilgili videolarda var. Ben de dedim ki böyle bir olayı anlatsam pair trade nedir? Nedir pair trade arkadaşlar? Kısaca anlatırsak iki tane işlem açmak. Yani şöyle düşünün. Hem long pozisyon var biliyorsunuz, hem de short pozisyon var. Long ne demekti? Yukarı doğru işlem açmak. Short da aşağı doğru işlem açmak. Mesela siz diyorsunuz ki kaldıraçta şöyle bir şey vardı normalde. Bitcoin 25.000 dolara gidecek diyorsun. 20.000 dolardayken yukarı doğru long açıyorsun. 25'e giderse kazanıyorsun. Veya tam tersi işte 20.000 dolarda işlem açıyorsun. 15'e düşecek diyorsun. 15'e düşerse kazanıyorsun. Peki aynı zamanda hem long hem short açarsak ne olur? Bunu biliyor musunuz arkadaşlar? Yani diyelim ki ben hem yukarı doğru işlem açtım hem aşağı doğru işlem açtım. Tamam mı? İkisini birlikte yaparsam Sistem nasıl ilerler? Değil mi? Bug'a mı girer hocam işte? Böyle bir şey var mı? Yani hem yukarı hem aşağı işlem açabiliyor muyuz? Evet arkadaşlar, açabiliyoruz. Bunun adı da pair trade. Yani pair trade'de böyle bir mantık var. Aynı anda hem yukarı hem aşağı açıyorsun. Buna göre kar ve kazanç veriyor. Bu tabii bu kadar basit değil. Detayları var. Bunu anlatmayı düşünüyorum. Yani önce kaldıraç nedir? Kaldıraç sistem nedir? Sonrasında arkadaşlar pair trade'i de isterseniz çekebiliriz. Böyle video serisi yapabiliriz. Bakın gerçekten elinizden geldiği kadar beyninizi bu kripto eğitimleriyle, kripto formasyonlarıyla, indikatörlerle doldurun. Bakın şu an çalışmıyor olsa bile o indikatörler, o formasyonlar şu an çalışmıyor olsa bile kendinizi boğa sezonuna, kendinizi yükseliş sezonuna ayarlayın abi. O zaman geldiği zaman, tamam, o yükseliş dönemi tekrar geldiğinde, hacim artışları geldiğinde, Bitcoin reklam olduğunda, insanlar deli gibi kripto paralara aktığı zaman ne olacak? Siz daha bilinçli bir şekilde tık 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 işlemlere girip girip çıkacaksınız. En azından şu an bunları biriktirin. Bu pair trade olayını anlatmayı düşünüyorum. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Bir de bu Binance'ın şu şekildeki böyle bu etkinliklerinden de ara ara bahsedeceğim. Paylaşımlar yapacağım. Şimdilik bu kadar. Dediğim gibi ilerleyen günlerde daha detaylı düzgün videolar atmaya çalışacağım. C98 dedik, AX'e dedik ve FUN dedim arkadaşlar. Bu 3 coin'i şu anda hala tutmaya devam ediyorum. Satış yapmayacağım, yapmayı düşünmüyorum. Satış yapmam için arkadaşlar tekrar diyorum, elimdekileri satmam için şu Bitcoin'in 18.800, 18.900 bandının altına bir kapanış yapması lazım. Bu kapanışı yaparsa işlemi kapatmak daha mantıklı olur. Şu an için herhangi bir şey yapmıyorum. Beklemeye devam ediyorum arkadaşlar. Tekrar özet olarak söylüyoruz. Haftalık bantta ikili dip gözüküyor. Yani iki adet dip var. İkili dip genelde piyasanın dönüş bölgesi oluyor. Umarım buradan bir ikili dip yapıp dönüş sinyallerini yakalayabiliriz. Yeter artık Bitcoin. Yeter, bir yıldır, 1,5 yıldır insanları beklettiğin. Düşüyorsan düş, yükseliyorsan yüksel demiştik. Hadi bakalım ilerleyen günlerde neler olacak tekrardan konuşacağız. Bu dolar endeks grafiğini de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Dolar endeksi artıyorsa kriptolar düşüyordur. Dolar endeksi düşüyorsa kriptolar yükseliyordur şeklinde yorumlayabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Söyleyeceklerim arkadaşlar. Açıklama kısmında sosyal medya hesaplarımız var. Telegram grubumuz var. Oraya da gelebilirsiniz. Oradan da elimden geldiği kadar paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Harikasınız. Harika kalmaya.